Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıyır kıyır ve inanılmaz lezzetli çilek marmelatlı ve susamlı şahane bir kurabiye yapacağız. Bu kurabiye tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle çilek marmelatımızı hazırlayarak başlayalım. Bunun için iki yüz gram çileği yıkadıktan sonra püre kıvamına gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Ve daha sonra uygun bir tencereye alarak üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve daha sonra kontrol edip arada sırada karıştırmak suretiyle pişirmeye başlıyorum. Evet, çilek ve şekeri on beş dakika arada sırada karıştırarak pişirdim. Hala kıvamı tam olmadığı için kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Bu aşamada içerisine iki üç tane limon tuzu ilave ettim ve şimdi gösterdiğim kıvama toplamda yirmi dakikada geldi. Evet, ben yirmi dakikada pişirdim. Gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekti ve marmelat kıvamını aldı. Şimdi altını kapatıyorum ve çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve daha sonra arada sırada karıştırmak suretiyle soğumaya bırakıyorum. Evet, şimdi kurabiyemizin hamuru için oda ısısında çok güzel bir şekilde yumuşamış olan yüz yirmi beş gram yağı bir yoğurma kabına alıyorum. Tercihen margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağından bir parmak fazla şeker ilave ediyorum ve mikserle krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Çırparken gördüğünüz gibi mikser uçlarınıza takılabilir. Şimdi ben mikser uçlarını temizleyerek tekrar takıyorum. Ve yağ ve şekeri bir iki dakika çırptıktan sonra içerisine iki tane yumurta sarısı ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar çırptıktan sonra mikseri bırakıyorum ve un kabımı yanıma alıyorum. Undan az bir miktar ekledikten sonra üzerine bir paket vanilya ilave ediyorum ve hamuru yoğurma kabında toparlanana kadar spatula ile karıştırıyorum.
Ve hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurunuzun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki su bardağı un kullandım ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, kolay şekil alabilen ve ele yapışmayan bir kıvamı var. Kurabiye hamurumuz hazır. Şimdi üzerine temiz bir poşet kapatıyorum ve biraz dinlendirmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Ve hamuru buzdolabında yarım saat kadar dinlendirdim. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça kopartarak yuvarlıyorum. Bu arada bir kaseye yumurta akı, diğer kaseye de kavrulmuş susam koyarak hazırladım. Şimdi kurabiyeyi önce yumurta akına, daha sonra kavrulmuş susama batırıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine koyuyorum. Ben şimdi kurabiyeleri tamamlamadan önce öncelikle yuvarlayarak hepsini hazırlıyorum. Daha sonra bulama işlemini tamamlayarak fırın tepsisine diziyorum. Ve kurabiyeleri tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi herhangi bir mutfak gerici kullanabilir ya da parmağınızla yapabilirsiniz. Videoda gördüğünüz gibi kurabiyelerin ortasına çukurlar açıyorum. Ve daha sonra kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Evet, kurabiyeler benim fırınımda otuz dakikada pişti. Fakat her zaman belirttiğim gibi bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Videoda gördüğünüz gibi pembeleştiğinde fırından çıkartabilirsiniz. Kurabiyeleri fırından çıkarttıktan sonra ortalarında bir kabarma varsa sıcakken elinizle hafifçe bastırabilirsiniz. Ve kurabiyeler iyice soğuduktan sonra soğuyan çilek marmelatını bir sıkma torbasına koydum ve aynen videoda gördüğünüz gibi kurabiyelerin üzerine sıkıyorum ve kurabiyelerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü lezzetini anlatıyor bence. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki harika bir kurabiye oldu gerçekten. O yüzden sizlere de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak Mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.